Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, İlmihal dersimizde orucun faydalarındayız. Allahu Teala'nın Kutibe aleykumus siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn ayeti kerimesinde belirttiği gibi oruç bize de bizden öncekilere de farz edilmiş bir ibadetmiş. Yüce Allah buna haber veriyor. Biz Yahudilere ve Hristiyanlara baktığımızda orucu görmemiz lazım. Ama onların orucu kırptıklarını, açlığı işte tuzsuzluğa indirgediklerini görüyoruz. Yani onlar orucu kendilerine benzetmişler. Allah-u Teala'nın emrettiği durumdan çıkarıp nefislerine kolay gelecek, hoş gelecek, böyle oruç tuttum diyecekler ama aslında tutmamış olacakları bir oruca indirmişler. Ne yapmışlar? O gün yediklerine sadece tuz katmayarak tuzsuz ekmek, tuzsuz yemek, işte orucumuz bu demişler. Ama Allah-u Teala hayır diyor. Ey müminler! Ben onlara da emretmiştim, size de emrediyorum. Dolayısıyla şimdi oruç madem emredilmiş, niye emredilmiş? Bunun üzerinde duracağız. Yani faydası neymiş bunun? Allah-u Teala boş işle meşgul olmaz. Allah'ın emri boş yere değildir. Mutlaka bize bir faydası vardır bu emrin. O zaman biz de bunu arayacağız aziz müminler. Birinci madde. Oruç ahlakımızı güzelleştirir. Şimdi bunu şu cümleye çevireceğiz. Oruç normalde tutanın ahlakını güzelleştirir. Ama şöyle dememiz lazım. Oruç tutuyorsak ahlakımız güzelleşmelidir aziz müminler. Oruç tutup da ahlakı güzelleşmeyen insanın tuttuğu oruç oruç değildir. Peki nereden varıyoruz bu hükme? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de geçen hadisinde bakın şöyle buyuruyor. Men lem yed'a kavle zûr vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yed'a ta'amahu ve şarabehu. Her kim diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yalan söylemeyi terk etmezse ve yalanla iş yapmayı terk etmezse, bunu özetlersek her kim yalan söylerse, onun diyor yemeği içmeyi terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. Yani aziz müminler, o kişi diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aç ve susuz kalmaktadır. Onun başka bir kârı yoktur diyor. Bakın oruç tutmuş ama yalan söylemiş. Oruç tutmuş, yalanla iş yapmış. O zaman diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun ahlakı güzelleşmedi. Dolayısıyla onun orucu oruç olmaktan çıktı, diyete döndü. Oruç tutmayanlar ne yapıyorlar? Diyet yapıyorlar değil mi? Ha, diyetin adı oruç değildir. Aç kalmak oruç değildir aziz müminler. Aç kalmak, susuz kalmak oruç olsaydı inanın bu sosyete kesim Çok oruç tutarlar onlar. Onlar aç susuz kalırlar diyet yapacağız diye. Onun için birinci maddemiz oruç tutanın ahlakı güzelleşmelidir. Bu kesinlikle olmalıdır. Oruç tutuyoruz, o zaman aziz müminler, dilimiz doğrulacak, elimiz doğrulacak, elimiz kötü işler yapmayacak. Dilimiz kötü söz söylemeyecek, ahlakın güzelleşmesi budur. Gözümüz harama bakmayacak, kulağımız haram dinlemeyecek, aklımızdan haram şeyler geçmeyecek. Ahlakın güzelleşmesi orucun tutulduğunun göstergesidir. Bir kimse oruç tutar da o kimsenin ahlakı güzelleşmezse o kimse boşuna aç kalıyor demektir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu haber veriyor bize. İkinci madde, oruç kötülüklerden sahibini korumalıdır. Yani kötülük nedir? Sana göre kötü, bana göre iyi değil. Kötü Allahü Teala'nın kötü dediğidir. Kötü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kötü dediğidir. Yani yasakladığı tüm günahlar Allah katında kötüdür. Ya herkes iyi diyor ama öyle değil. Oruç tutan kimseyi kötülüklerden korumalıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Oruç kalkandır buyuruyor. Yani kötülüklere karşı kişiyi korumalıdır. Yine Allah-u Teala ayeti kerimesinde Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus siyâmu kemâ kutibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn buyuruyor. Son cümlecik ondan önceki cümleleri doğrular mahiyetinde. Yani sizi oruç buraya götürüyor diyor Rabbimiz. Leallekum tettekûn. Oruç tutarak ne olması gerekiyormuş bir müminin? Müttaki olması gerekiyormuş. Müttaki kimdir aziz müminler? Allah'tan hakkıyla korkandır. İbadetlerini yapan, günahlardan uzak durandır. Müttaki budur. Oruç tutunca diyor, oruç sahibini müttakilerden yapmalıdır. Bakın biz bugün diyetle orucu hep karıştırıyoruz. Pek çok kardeşimiz oruç tutuyor ama hayatında hiçbir değişiklik olmuyor. Yani onu müttaki olmaya götürmüyor oruç. O zaman o diyet yapıyor. Yani diyeti belki kilo vermek için yapmıyor ama tuttuğu oruç diyet niyetine geçiyor. Oruç sahibini müttaki yapmalıdır. Yani bir öğrenci düşünün, dört yıl okumuş, ilkokulu bitirmiş, mezun olmuş ama okuma yazma bilmiyor. Normal mi? Değil, değil mi? Hani birinci sınıfı bitirir de daha pat çat okumayı yazmayı öğrenmiştir. Tamam deriz ya, uygundur. Olur. İkinci sınıfta güzelleştirir, öğrenir. Ama dört yıl okumuş, ilkokulu bitirmiş, daha hiç okuyamıyor, hiçbir şey yazamıyor. Bu normal değil. İşte oruç tutan bir Müslümanın müttakilerden olmaması normal değildir.
Çünkü Allahu Teala haber veriyor bize. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayetinde. Müttakilerden olasınız diye. Demek ki orucun amacı neymiş? Sahibini müttaki yapmakmış. Eğer yerimizde sayıyorsak, yani oruç tutuyoruz ama dilimizde değişiklik yok. Hal ve hareketlerimizde değişiklik yok. İşlediğimiz günahları terk etmiyoruz. Eksik olan ibadetlerimizi de yapmıyoruz. Yani yerimizde sayıyoruz. Oruç bizi bir yere götüremiyor ki. O zaman biz direniyoruz demektir. Direniyoruz gitmemeye. Orucun bizi götürmek istediği yere gitmemeye asilik yapıyoruz, inat ediyoruz demektir. O zaman oruçlarımız nereye gider aziz müminler? Niyet bozulduğu için diyete gider. Sanatçılar bol bol diyet yapıyorlar formlarını korumak için. Oruç tutmuş olmuyorlar ama. Bizden daha fazla aç ve susuz kalmalarına rağmen onların niyetinde müttaki olmak olmadığı için beni Allah'a biraz daha yaklaştırsın bu açlığım ve susuzluğum niyetinde olmadıkları için onlar oruç, yani açlıkları bir yere götürmüyor. Dolayısıyla şunu iyi anlamamız lazım. Aç ve susuz kalmak oruç tutmak değildir. Aç ve susuz kalmak ayrı şeydir. Ama oruç apayrı bir şey. Oruç ibadettir. Pek çok insan çalışırken işkolikler vardır değil mi? Kendini kaptırır işe, yemek içmek aklına gelmez. Akşama kadar koşturur, acıktığını bile düşünmez. E, akşama kadar aç kaldı. Oruç mu tutmuş oldu? Hayır, oruç bir ibadettir ve bu ibadet gereği gibi yerine getirilmelidir. Getirilmezse ibadet boşa düşer. İşte mellem yedâ kavle zûr diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yalanı terk etmeyenin tuttuğu oruç kendisi için sadece açlık ve susuzluktur. İkinci maddemizde oruç kişiyi sahibini müttakilerden kılmalıdır. Üçüncü madde aziz müminler. Oruç tutan kimseyi, bakın bu maddeler bizde yerine geliyorsa o zaman oruç tutuyoruz demektir. Oruç tutan kimse merhametli olmalıdır. Ramazan'dan önceki merhamet seviyesiyle kişinin Ramazan'dan sonraki merhamet seviyesi değişmelidir. Niye? Oruç tuttu çünkü. Bunun çok güzel bir örneği var ashab-ı kiramın hayatında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabenin birisi gelmiş, demiş ki ya Resulallah, ben vefat eden falanca ile filancayı gördüm rüyamda. O vefat eden kimseler ashab-ı kiramda. Birisi şehit olarak vefat etmiş, birisi normal vefat etmiş. Ama diyor normal vefat eden falanca kişi cennete şehitten önce girdi. Ben buna şaştım kaldım diyor. Niye böyle? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da tanıyor tabii o, o iki kimsenin kim olduklarını. Niye şaşırıyorsun ki diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. O normal vefat eden diyor şehitten bir yıl daha uzun yaşamadı mı? Evet ya Resulallah. O bir yıl sonra vefat etti. O diyor bir kere Ramazan'ı ihya etmedi mi? Etti ya Resulallah, işte farkı budur diyor.
Bakın cennetteki makam ayrı olabilir ama farkı bu diyor. Bir yıl Ramazan'ı değerlendirdi. Yani Ramazan'ı yaşadı bir yıl. Onun farkı diyor o. İşte aziz müminler bakınız bir yıllık fark ne kadar belli oluyor. O zaman bizim hayatımızda da olmalı. Ramazan başladı, Ramazan bitti. Bizde bir değişiklik olmalı hal ve hareketlerimizde. Üçüncü madde ne? Merhamet maddesi. Merhametimiz artmalı aziz müminler. Men la yerham la yurham hadisi. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Siz diyor yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsinler. İşte orucun hedefi neymiş? Bizi merhametli yapmasıymış. Oysa ki işte öfke patlamasından işlenilen cinayetler değil mi? Oysa ki biz hani bir oruç tuttuk bir yıl, ertesi yıl bir daha oruç tuttuk, ertesi yıl bir daha oruç tuttuk. Merhamet abidesi haline gelmemiz lazım. Merhametimizin had seviyede olması lazım. Tekrar biraz önceki cümleyi tekrar edelim. Oruç tutmakla aç ve susuz kalmayı karıştırmayalım aziz mümin. Aç ve susuz kalmak oruç tutmak değildir. Oruç tutmak bir ibadettir. Ya da şöyle cümle kuralım. Yatıp kalkmak namaz kılmak değildir. Namaz kılmak bir ibadettir. Bir insan spor olsun diye yatar kalkar, koşturur, hareketlerini yapar, onunki namaz değildir. Biz ona namaz da demeyiz. İşte nasıl namaz bir ibadetse oruç da bir ibadettir. Üçüncü madde kişinin merhametini arttırması gerekir. Ki Ayşe validemiz kendisine önüne yemek konulduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra yerken ağlarmış. Niye ağladığı sorulunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hatırladığını, onun hayatında üç gün doğru dürüst karnını doyuramaz olduğunu haber veriyor. Yani üç gün geçerdi de karnı doymazdı onun diyor. Şimdi oruç tutup o hali yani merhameti yaşamak lazım. Oruç bir ibadetse aç kalarak biz aç kalanların halini düşünmemiz lazım. Yahya Sinvar şehit. Allah mekanını cennet eylesin. Gazze'li komutan şehit edildiğinde otopsi yapmışlar. Ne çıkmış ortaya? Şehit edilmeden önceki üç gün hiçbir şey yemediği çıkmış. Ve bu adam savaşıyor aziz müminler. Yattığı yerde aç kalmamış. Koşturarak, gece gündüz uykusuz kalarak, yorularak artı üç günde hiç yemek yemediği ortaya çıkmış otopside. Merhamet, işte o insanları düşünebilmektir oruç.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam için Hazreti Ayşe validemiz isteseydi doyururdu diyor. İsteseydi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam doyururdu. Ama doyurmadı diyor. Hep geleni fakire fukaraya dağıttı. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın zamanında dokuz ay süren kıtlık olmuş. İnsanlar dokuz ay boyunca bir şey bulamamışlar yiyecek içecek. Yani bizim ecdadımız dediğimiz, örnek aldığımız insanların hayatında böyle imtihanlar var. Yine aziz müminler, Mısır'da yıllarca kıtlık olmuş ve Yusuf Aleyhisselam o kıtlıkta, işte yedi yıl süren kıtlıkta elinde imkanlar olmasına rağmen yemezmiş. Kendisine sorulduğunda niye yemiyorsunuz? Ben aç olmazsam aç olanların halini anlayamam diyerek kendisini aç bırakırmış ki yani ben buluyorum, yiyebiliyorum ama yiyemeyenler de var. Şimdi aziz müminler, hepimizin gözünün önüne gelir. Gazze'li bir çocuğun evine ekmek götür, makarna götürürken almış orada makarnayı dağıtılan yerden evine götürecek çocuk yolda dökmüş, düşürmüş tası, tencereyi. Hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Yerden makarnayı böyle sıyırıp sıyırıp alıyordu. Tekrar dolduruyor tencereye, yere saçılmış makarna yemeğini. Götürecek, yine yiyecekler. Ve biz çöplerin yanında dünya kadar daha dokunulmadan atılmış yemekleri, ekmekleri görüyoruz. Sormayacak mı Allah? Görmüyor mu onları? Bilmiyor mu? Kimin koyduğunu sen ben bilmeyiz. Ama Allah görüyor onu, Allah biliyor onu. İşte oruç bize bu hassasiyeti kazandırmıyorsa yarım tutuyoruz demektir. Çocukların tekne orucu var ya, yarım gün tuttukları. Bizim oruçlar da yarım tutuluyor demektir. Maksadına ulaştıramıyorsa bizi. Yine aziz müminler, hastanelere gittiğimizde iğne atsan yere düşmez değil mi? Oruç diyor, sahibini sağlıklı yapar. Gerçek oruç ki bin dokuz yüz kırkta Nobel Tıp Ödülünü kazanmış olan bir doktor, gayrimüslim, oruç üzerinde yapmış çalışmasını Nobel Tıp Ödülü kazanmış. Nobel Ödülünü kazanmış. Niye? Oruç tutulunca diyor Müslümanların midelerindeki, bedenlerindeki tüm zehirler atılıyor. Beden diyor bir ay boyu kendisini yeniliyor. Yani taptaze bir bedene dönüşüyor. Ama mideye de bu imkanı vermek lazım. Aç bırakmak lazım ki biriken yağları yesin, eritsin, biriken zehirleri atsın. Şöyle bir dinlensin, kendine gelsin. Daha ilk gün söylediğimiz gibi akşama kadar bir günlük oruç tutup akşamleyin iki günlük, iki kişilik iftar edersek zavallım ne yapsın?
Oruç nimetin kıymetini öğretir aziz müminler. Her nimetin şükrü kendi cinsindendir. Yani sağlığın şükrü oruçtur. Oruç başlı başına bir ibadettir. Sağlıklı olduğumuz için Rabbimize olan şükrümüzdür ve bu şükürle beraber tutulmalıdır. Rabbim oruçlarımızı maksadına erdirsin. Yüce Allah bizleri hakkıyla oruç tutanlardan eylesin. Rabbimiz oruçlarımızı aç ve susuz kalmaktan ibaret olmaktan muhafaza eylesin. Oruçlarımızı diyet olmaktan muhafaza eylesin. Orucu bir ibadet olarak Allah rızasını gözeterek maksadına varmaya çalışarak tutanlardan eylesin Yüce Allah bizleri. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.